Merhaba arkadaşlar, LURU Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Abode Illustrator'da sayfa seçimlerinin tanıtımını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, A4 boyutunda bir sayfamızı oluşturduk. Arkadaşlar seçim aracı, doğrudan seçim aracı, sihirli değnek aracı ve burada kement aracı, kalem araçları, yazı araçları arkadaşlar, buton araçları mevcut. Bunların shaper aracı tanıtımını bir önceki videomuzda göre göstermiştik sizlere. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.